Range the surface.
Oh, we've been walking for miles. It all looks the same.
We're lost.
We're almost at the tunnels. Trust me.
5 days, admit it.
AK ile başladım, bir de bu elimde bak.
Something must have happened to them.
Ne ya?
Tekli de bu var.
They'll
Ben de FAMAS gibi bir şeyle başlıyorum ya sürekli.
Daha arkandan koşuyor Yunus.
Oğlum bunu da sen vur vicdansız.
Ben deklik atıyorum deklik.
Aa yangın söndürme tüpü. La bir çekilin lan. Çekil de aa bombası. Balta almışım ben ya.
Eyes peeled. There's a hider.
Ne oluyor lan?
One of them is hiding.
Gaz çekiliyor dayı bizim girmemiz için.
Ula ölüyorum.
Aha zehir kap. Taret var.
If you could have anything, what would
Ula taret sıkıyor.
Oğlum biz bu taretleri almadık mı lan zaten?
Loading fresh ammo!
Aldınız mı tareti?
Aldım taretekini de. Baltayla geliyorum vallahi.
Eyes peeled. There's a hider.
Buradaki zombilerin kafası güzel olmuş. Bakmıyor. Aa üstüme zıpladılar lan, kurtarın lan.
I see a hider.
Deniz bu kapıyı açamıyorsun değil mi?
Lan ayı var burada.
Hangi kapı?
See a big one! The station is outside the gas cloud.
Amına soktuğumun pici seni.
AK'nin mermisi bitti ya. Deli gibi sıktım vallahi böyle.
Tuhaf.
Watch your fire, damn it!
Dur dur buraya bir girme. Hı. Bura nere?
Reloading!
Neyse gidek ya. Mermi kutusu neyin var mı? Bakayım da şöyle.
Oğlum nereye gösteriyor bu amına koyayım?
Şuraya gideceğiz de.
Just be for Moscow.
Aa, yerde balyoz var.
This will wipe out every living thing in this place. Watch the tunnels.
Heh, mermi. Tamam.
That screamer is calling in more Zeds!
The tunnels. Looks like you were right, Oksana.
Aha burayı savunacağız belli.
Taret var bir saniye.
Geliyorlar bu tarafa doğru.
Merminizi harcamayın. Taret bitince o zaman şey yapın. Geri gel Yunus.
Loading fresh ammo!
Benden kaçanı vurun sadece.
Ayı var arkada.
Bull is dead!
Ayı sen dert etme, ben vururum ayıyı.
I'm never gonna get used to that smell.
Benim pompalı.
Uçururum ben onlara.
Lan yanlışlıkla el bombası attım.
Watch your shots, asshole!
Taret bitti, anası sikildi. Yakın dövüş.
Kafaya doğru şöyle aynı eğimle bir çalışayım bakayım. Bu ne diyor lan burada?
Somebody take out the loud one!
Öl orospu çocuğu öl.
Aha enfekte oldum lan.
Ölmüyor lan.
On an infector!
Yunus seni sikiyorlar.
Kanka enfekte oldum çünkü. Bir daha enfekte oldum.
Ayı geliyor ayı.
We got a
Yunus seni yakalar ha.
Ya nasıl fake attım gördün mü?
Ben de fake attım, şeyin arkasına geçtim.
Ya şu benim pompalıyı arıyorum ya. El bombası bu.
We're above ground! Under assault!
What happened?
We tried to come back, but everything went to hell.
We're almost there.
We have to flood the tunnels with gas.
Let's just get out of here.
There's 300 kilometers of metro tunnels. Could be thousands of them down there.
Dur burada daha Sinan bir gelsin bakayım.
Let's just get this over with.
Geliyorum daha geliyorum.
Oy ananı sikeyim.
O neydi lan?
Ben attım ya. Screamer varmış.
Dur bakalım şuradan bir şey çıkacak mı? Bu neydi? Üçüncü silah mı?
Found a heavy weapon. I see a big one! Kill the hazmat!
Ayı geldi lan. Ayı geliyor aga, arkamda arkamda.
Ay vurdu.
Lan korkma ayıdan gel ya.
I'm all out!
Ben onu şimdi çarparım elektrik. Anasını sikerim sonra.
Aa mermi kutusu var, yanıma gelin.
Öl artık.
Hani lan?
Ölmüyor lan.
Deniz o kadar nasıl gittin oğlum? Aha pompalıyı buldum vallahi. Ama bu benim pompalı değil ya.
Ayı geliyor.
AK mi lan bu?
He ben koydum dayı onu. Oğlum.
Hold still.
Nerede lan manyak? Ha.
Loading fresh ammo!
Koşun. Durmak yok, yola devam. Aa revolver.
If it shoots, I'll take it.
Yok ya.
Koşun.
Dur dayı. Ben pompalıyı alayım da.
Deniz bize adrenalin mi yapsan?
Switch it on.
Got it. What now?
There are service rooms alongside every platform. Both sides, both levels. Find the room with the red light above the door. Okay.
Tarıt var.
Careful. There's one hiding. Reloading!
Vaziyet alan burası karışacak. Yine ayı geldi. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
Korkma la, benim elektrik çarpıyor onu.
See an infector!
Bana yakın oynayanı adam ıstıramaz.
Birini ısırdılar.
We are coming to help! I got
Bizim okşağın ayı gene kim olacak?
Come back.
Böyle balta almışım. Ya şunun pompalısını bulamıyorum.
Ne yapıyoruz? İşaret de göstermiyorlar.
Şuradan yukarı çıkmaya çalışıyor. Aha çıktım vallahi yukarı gel. Aha Screamer'ı. Yukarı gel yukarı.
Kapı şurada gözüküyor, gel.
This looks loud.
Ha, burada silah kutusu var.
Ya şu ağır pompalıyı bulan varsa alsın ya.
Benim kilistem var mı?
Söylesin ya da.
Yok.
Looking. Could be either level.
Bak bak.
Somebody! We got one down!
Oğlum bu karının kiti yok mu ya?
Ayağa kayıp duruyor amına koyayım.
Where is it?
Upper floor, right side of the platform.
Hadi gidelim ya.
There are two sets of switches.
Aşağıya mı?
Aşağı geri mi ineceğiz?
Bilmiyorum ki, şuradan bir gidelim bakalım. Lan bu kim? Aman ödüm koptu ama. Pusmuş buraya. Yok bu da burada bir şey yokmuş. Buradan da bir yer yok.
Oradan gidiş var.
Mecbur geri ineceğiz.
The room was on the upper level, right side. Switches are in the control room.
Reloading! Take your fire, asshole! Heads up. I see a hider. Kill the screamer! Fast!
Oğlum dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz ya.
Not screaming anymore. Loading fresh ammo!
Tamam hadi yukarı çıkıyoruz. Hadi kapıyı açtık.
Keep me strong.
Go inside the service room. There should be a button. Push it.
Şimdi bir tane daha bir yer daha açılacak. Oraya mı gidiyoruz şimdi?
Service room with the red light.
Ayı geliyor.
Tell us what we're doing here.
We are overriding isolation security protocols that can dent the entire network.
Yunus halleder ya.
Pomp. Lan oğlum bu pompalının da mermisi çabuk bitiyor ya. Koduklarım sizi.
Pink room white red light diyor. Kırmızı ışık mışık bir şey diyor. Ne oluyor?
Light.
Bura.
Ha beach diyor.
Şu tarafta biri var ama ha, o tarafa gidiyorduk zaten.
Yürü.
Oksana ölmüş ya la.
Where is it?
Upper floor, on the left.
Activate the corresponds to the location of the service.
Geliyorlar lan.
Oğlum bunun içinde bir şey yok ki.
Oğlum bana ne oluyor lan? Amına korum lan.
Loading fresh ammo!
Ben kendime can basıyorum agalar.
Başka bir yere götürüyor ya. Aha C4 buldum.
I got a breach in charge.
Careful.
Room was on the upper level, left side.
Bu sefer de başka iki yeri gösteriyor.
In the control room.
Aşağı gidiyor şu an.
Interact diyor. Ona gideceğiz önce.
Senin hükümetin kullanırım ha.
Lan biri düşmüş lan yukarıda.
Ya şu karı ya.
Oksana'dır.
Kaldırayım mı onu?
Kaldır.
Enerjim bitti.
Yakın sen kaldır.
Adamın karısı düşüp duruyor.
You'll be okay. You're good.
Nasıl botsun ben anlamadım ki.
Go inside the service room. There should be a button. Push it.
O yukarıdaki düğmeye bassanıza beyler.
Deniz yukarıda mısın?
Aşağıdaydım ya.
Yo.
Yukarıda kim varsa bassın gelsin abi. Sürekli aşağı yukarı aşağı yukarı yapma.
Vallahi ya manyak oldum anasını satayım.
Bastım.
Excellent. Now repeat the process. Find the next
Lan bu niye diyor burada?
Drop the Reeker.
Geleyim mi burada bekleyeyim mi?
Öl lan şişko.
Ammo.
Benim drone iş görüyor ya valla.
Okay, I'm good.
Şarjı bitmek üzere onun herhalde.
We gotta
Lan sıksana lan.
Kanka bak şimdi. Benim drone onu çarpıyor, anasını sikiyorum sonra. Hiç yani bana atlayamıyor o yüzden drone'um açıkken.
Bir saniye.
Activate the switch that corresponds to the location of the service room you just found.
Buraya girdim. Burada gene... Aa, şu neymiş? Oğlum bu bize dalga mı geçiyor ya? Bir tane yer gösterdi.
Oyun bozuk abone.
Sinan arkanda bir yer gösteriyor. Tamam buraya geldik.
Herkes buraya gelsin.
Bak şimdi oraya göster. Aa buldum, gel gel.
Aç onu.
Oğlum aynı anda mı basacağız? Gelsene de şuraya bir.
Kanka ona bastım da.
stop shooting me! Loading fresh ammo.
You need to power up the service room first.
Ne diyor?
Gel hele bir.
The control room.
Tamam, L1 diyor. R1 oluyor.
Tamam kanka. Tamam okey. Şu an okey oldu.
Birini indirince biri kapanıyor. Birini indirince biri kapanıyor.
Evet. Trene mi bineceğiz acaba? Hangi treni açtınız dayı? Hangi tren? R1 tren.
Evet.
R1 nerede? Bunun arkasında o zaman. Bu tarafa gidelim gelin.
Diğeri.
Trene bineceğiz büyük ihtimal.
Diğer tren çöp kanka, bu çalışmıyor.
O zaman öbürü.
Öbürünü aç.
L1'i açsana Deniz oradaysa.
Öbürünü mü açıyorum?
Aa bunu aç.
I think it's powered on.
Hang on, we are coming to help.
Dağılın lan.
I see a big one.
Ayı geliyor.
Bring it down.
Çarpılacak o kanka, sıkıntı yok. Vurmanıza gerek.
Ha, açtık mı treni? Nereden biniyoruz? Heh.
Tamam.
Tamam.
That's going to pull in the gas.
Bir şey daha bastık. Ne oldu?
Heads up. I see a hider.
Aha bir ses var.
Tren çalışıyor herhalde.
Welcome back.
Beyler gaz geldi.
Ne yapacağız?
Bizde canınız gitmiyorsa sıkıntı yok kanka.
Gidiyor, gidiyor herhalde.
Control your fire!
Yok lan yok, gitmiyor. Lan bir şey bize vuruyor lan.
Oğlum bir şey vuruyor. Tamam işte gaz vuruyor oğlum.
Göremiyorum hiçbir şey.
Üst kata çıkacağız. Koş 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 koş.
Ben bayıldım.
We got one down!
Ben bayıldım.
Çık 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 çık, bir üst kata daha. Üst kata daha.
Ben bayıldım.
Yunus.
There's a hazmat!
Gazı yemeden çıkmamız lazım. Denize geri çık. Ananı sikeyim burada şeyle. Öleceğiz amına koyayım.
Sinan az daha dayan.
Kanka burayı koruyacağız.
<laughs> Nasıl kuracağız? Can kalmadı.
I'm in bad shape. Need meds.
Ayı mı geldi? Gram canım var ha.
Doşla doşla.
Benim de öyle.
Bekle, Oksana gelecek kanka.
Aha şurada bir şey yazıyor. Basayım mı ona?
Bas.
Şifre girdim. Aha.
Ya ben de geldim lan.
Ya lan bir düğmeye bastım birden geldi mi? Aha bizim elemanlar.
Loading fresh ammo!
Thank you. So good to see you.
98 mermim var.
Can bulmak lazım acilen. Dur şuraya bir uçurayım ben.
Can, can lazım.
Sinan açıyorum buraya, gitme dur.
I can help fight them.
Aşağıda şeyler vardır.
Mermi lazım.
Açma. Taret marıt var. Onları kuralım.
Svetlana will be okay. Stay safe.
Found a heavy weapon.
Ya şu benim makinalı bir türlü çıkmıyor ya.
A lot better than nothing.
Beyler tarıt marıt alın kurun amına koyayım. Ha aşağıda cam var lan, gelin alın.
Anyone have meds? I found something.
Hani dayı? Benim cam dibimde bitmek üzere.
Denizin yanında.
Ha.
Benimki bitmişti amına koyayım.
Take a look at this.
3 diş anca doldurdu.
Aa şurada dur bir silah gördüm. İnşallah o benim silah.
I need
Vallahi.
Silah kutusu açıyorum.
Bakayım.
Bazuka mı?
If it shoots, I'll take it.
Bazuka değil ya şey.
Reloading. We got a
Neyse bunu da kullanırız.
Ben tarıt kurayım bir yere. Nereye kurayım?
Kur dayı bakayım.
Çok yakına kurmasa mıydın?
Ama bu şey ya, bunlar direkt elle almalı.
Got eyes on the Reeker.
Savaşı kabul edeceğiz. Bak etrafa bakın abi, tarıt var mı başka?
Kanka ben de taret almadım ki gözükmüyor bende taret yerleri.
Bende de gözüküyor.
Yok, kutularda gözüküyor da.
Loading fresh ammo.
Etrafa bakalım başka kutu var mı?
İnşallah buradan, İnşallah buradan gelirler. Tareti kurtulur.
Şu Big Battle yazıyor oradan mı gelecek acaba?
Begin Battle dediğinde kanka savaşı kabul ediyor. Aa şurada bir taret şeyi daha var. Dur bakayım açılmış mı bu?
Aa dışarıda yer var lan. Ama elle bu manuel.
Evet. Kanka o değil. Bir tane daha otomatik taret kurmamız lazım bir yere de nerede otomatikler?
Ama hani buradan geleceklerse şu kapının ağzına gidin.
Her yerden gelecekler kanka büyük ihtimal.
O zaman
Bak burada oto taret var. Diğer taraflarda oto taret yok mu ya?
ben şu kapıdayım ya. Ne oldu lan? Aa buradan geliyorlar. Dur yani gösteriyor orayı.
İlk önce oradan gelecekler.
Taret var mı orada?
Mowing them down.
O taret mi?
Yaklaşsınlar da ben bomba atayım onlara ya.
İçeride mermi yeri de yoktu ha.
Var var.
Var var aşağıda.
Ben göremedim.
Aşağıda lan. Dimdirek karşımda.
Ha gördüm.
Grenade going out. Reloading.
Ölmüyor orospu çocuğu ya. Enfekte oldum.
Sinan arkanda biri var.
He's not hiding anymore.
Kanka beni drone korur. Bana şey yapmayın çok.
Learn to aim.
O neydi öyle?
Allah bir şey patladı yanımda.
Something's wrong. All that practice paid off.
Someone take out the loud one!
Mühimmat alayım da geleyim.
Marimoto.
Kill the screamer! Fast! This looks loud. Loading fresh ammo! Someone, we got a screamer!
Kaçın.
Oğlum şu Screamer'ı vurursanız amına koyayım ya.
Dışarıda mı lan hala bunu? Gözükmüyor ki bende.
İçerideydi.
Allah Allah. Adam öldürdüm, parçaladım, adam hala yaşıyor. Ayakta öldü lan adam.
Aa burada taret varmış lan burada da.
I see a big one!
Oğlum CS'de böyle olsa var ya ne sprey atar burada.
Aa askeri öldürdü lan ayı.
Şerefsiz işte.
Ay işte.
Ayı oğlu ayı. Aha şu taraftan geliyorlar dayı.
Nere?
Aha karşı karşı karşı.
Önce.
Aha burada taret maret var mı altında? Yok.
Üstte var, üstte var, tutuyorum ben. Ama bir mesafeye kadar görüyor.
Throwing a grenade!
Girişe iki tane el bombası salladım abi.
Mowing them down!
Bir daha al.
Loading fresh ammo!
Bizim Oksana'yı öttürüyorlar agalar.
Hang on! We got a bull!
Ha öyle sikerler işte.
Found the creeper.
Amına koyayım.
Hayatını kurtardım lan.
Canımı gördün mü ne kadar kaldığını?
Ben bilemem.
Sen bana bir şey yapsana, iğne yapsana Deniz bana. İğne yap, iğne. Mouse'un orta tuşuyla la bütün... Ha, okey.
Bir
Sen benim canımı fulledin. Kendine can kaldı mı?
Someone give me some meds.
Yo.
Ha bu karıyı koruyacağız, gelin.
Mavi yer alan gösteriyor burada.
Bu benim önümde mavi alan var.
Gelin abi mavi alana gelin o zaman.
Deniz senin oradan gelecekler.
Oo, bu taraf geliyor. Çık çık, orayı bana bırak. Taretle sıkacağım. Orayı bana bırak Yunus.
Lan! Ne oldu lan?
One of ours needs help.
Oğlum buraya gelsenize maviye.
Kendi kendine.
Oğlum bura geliyor bura.
Arkamızda Screamer var.
Kill that screamer!
Oğlum ya arkadaş buraya gelin buraya buraya. Alo. Ya oğlum bölüm iptal olacak.
Aha.
Gelsenize şuraya. Öldüm amına koyayım.
Bu kadar ölmüyor lan.
Ya kareyi kaldırın, kareyi kaldırın.
Anası.
He.
Ha, bitti.
Call it divine intervention or just good aim.
Ha.
Somehow we had survived for Moscow.
Of. Bir füze daha mı geliyor yoksa?
Time before we returned. And when we did, it would not be the city we remembered.